Adama bak adama adama. Adam evime gelmiş bana posta koyuyor ya.
Vallahi.
Ha, zengin ya. Zengin ya hemen böyle tükürüp atarım zannediyor ama yo, o işler öyle değil bir kere artık.
Tamam baba Allah aşkına haklısın da bu kadar şey yapma kendine ya. İyice tansiyonun çıkacak.
Şş. Mütareke imzaladınız mı? Ha, maddeleri okudun mu? Eğer kafana yatmayan bir şey varsa masadan kalkacaksın.
Dedeciğim gel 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 bak. Bir de sen başlama. İyice kokla bunu tamam mı? Esma'ya da çok ayıp oldu ya. Kızı tuttum kolundan eve getirdim. Neye uğradığını şaşırdı.
Yo. Sen haklıymışsın. Sen var ya sen kızım sen çok haklıymışsın. Davul bile dengi dengine. O Esma'yla bir daha ne görüşüp ne konuşacaksın. O kadar.
Olur mu öyle şey baba ya? Biz dünürüz. Bugün kavga dövüş olur. Yarın yine yüz yüze bakacağız.
Hayır efendim bakmayacağız. O Nurettin denen adam gelip benden özür dileyene kadar hiç kimsenin yüzüne bakmayacağız.
Baba ne hiç kimse zaten iki kişiler alt tarafı ya.
E, tamam işte. Sen o Esma ile konuşup görüşmeyeceksin. Ben de o Nurettin'le. İşte o kadar.
Şş, bana bak. Bunlar kim ya?
Ya Rabbim ya.
Nurettin kim ya?
Tanıştığımızdan beri ona deliler gibi aşığım. O yüzden sürekli etrafındayım. Onu görmemeye katlanamıyorum. Onsuz geçen bir anım bana bir asırmış gibi geliyor. Neredesin sen? Her yerde seni arıyorum. Ayrıca bu telefonlara niye bakılmıyor Alize?
Ne oldu? Dünyanın merkezine gidesin mi geldi?
Şimdi oranın nemi sıcağı çekilmez.
<laughs> Ya çok komiksin. Neden aradın onu söyle.
Babanla babam birbirine girmişler.
Ne? Ciddi misin sen?
Ben çok ciddiyim. Anladığım kadarıyla olay da epey ciddi. Bayağı hırgür çıkmış evde.
E, neden peki? Ne olmuş ki?
Ablam bulaşıkçı olduğumu öğrenmiş. O yüzden tartışmışlar galiba.
Ne? Ablan beni sindire sindire çiğ çiğ yiyecek. Ya bin tane yalan söyledik kıza. Ne yapacağız şimdi?
Ee Alizeciğim, yapacak bir şey yok. Yalanların ortaya çıkmak gibi bir huyu vardır. Kaderimiz neyse onu yaşayacağız hadi.
E, Serkan, e,
Ne var?
bu gece burada mı kalsak acaba? Yani benim ablana yem olmaya ne niyetim ne cesaretim var çünkü.
Aa bak çok güzel fikir. Hatta biz ne yapalım biliyor musun? Senin şu merdiven var ya, orada kalalım ha. Ne diyorsun? Sen seversin. Saçmalama hadi gidiyoruz ya, hadi yürü.
Ya Serkan, e, ben ölürüm de o eve ablan uyumadan adımımı atmam.
Ne?
Ya şimdi her yer korku tüneline dönmüştür. Yani e, en azından biraz geç gitsek ha? Nasıl fikir? Ha?
Gördün değil mi olanları? Gördün. Aklımı kaçıracağım ya. Adamın beni bir evden kovmadığı kaldı. Terbiyesiz herif. Terbiyesiz.
Abicim yani şimdi ben de oradaydım. Da pek öyle bir şey olmadı gibi sanki.
Tamam doğrudan öyle bir şey demedi ama onu demeye getirdi. Ne? Ne demişler? Merhametten maraz doğar. Biz adamın oğlunu işe alıyoruz. Adamın bize ettiği teşekküre bak be. Vay be.
Ee, ne olacak peki şimdi?
Ne ne olacak? Bitti tamam. Bir daha o aileden kimseyle görüşmek yok.
Ha o kadar diyorsun yani.
Evet o kadar yani.
Tamam. Peki madem meydan muharebesi oldu, Alize de kalmasın daha fazla o zaman orada. Gelsin dönsün evine, ne işi varmış hala orada?
Ne alakası var Esma ya? Onunla onun ne alakası var? Ne münasebet? Ne? Ne oldu? Ne bakıyorsun? Daha ne kadar yaşarım doktor hanım? Ha? Ne kadar ömrüm kaldı?
Vallahi daha tam teşhis koyamadım ama...
İyicene kaptırdın sen kendini bu olaya bakıyorum. Ne o gizli şekerin falan var onu mu demek istiyorsun ya?
Yani şeker var mı bilemiyorum da... Gizli bir şeyler var gibi sanki. Hayır şimdi ben anlamıyorum ki. Ya sen nasıl oldu da Kadir Bey kadar sakin bir adamla öyle bağırış çağırış kavga ettin?
Ne alakası var? Onunla onun ne alakası var? Vallahi bazen beni çıldırtıyorsun ha. Çıldırtıyorsun. Oo.
Dünya dönüyor ama benim etrafım.